Selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz B
Why?
C.
React.
Reacts. Bugün kimi izliyoruz?
Um,
Rosé ve Bruno Mars.
Rosé mi deniliyormuş? Rose diyor.
Rose,
Ben hep
Aa.
Rose.
Rose diyordum.
Bazı Rose diyor, bazı Rosé diyor, bazı da Rosie diyor.
Ama aksanlı olduğu için bence Rosé.
Hı hı. Rose.
O uzatıyor E'yi.
Ben de Rosé diye biliyorum.
Rosé. Ve Bruno Mars'la.
Hı hı.
E, Bruno Mars'ın bu yıl ikinci featuring'i.
Evet, Lady Gaga ile zaten react etmiştik.
Evet.
Evet, doğru.
Die With a Smile.
Ama birkaç data fact. Um, Rose ilk albümünü çıkaracakmış.
Hı hı.
İsmi de Rosie.
Evet.
altı e, Aralık'ta çıkıyor. iki bin yirmi birde ilk single'larını çıkarmış zaten. İsimleri de On the Ground ve Gone.
On the Ground. Gone.
Ve şarkıyı sekiz kişi yazmış.
Hı hı.
<laughs> Hani Bruno Mars ve Rose'la beraber sekiz kişi yazmış.
Sekiz kişi mi? Oh my.
O yüzden çok merak ediyorum sözlerini. Bir roman bekliyorum. Hani sekiz kişi yazdığına göre <laughs> çok merak ediyorum.
Hı hı hı.
Normalde Rose, Blackpink bilmeyenler için Blackpink'ten bir üye. Rose, Rosé, Blackpink'in bir üyesi ve seviniyorum ki bu şarkı çok tuttu.
Ha, okay, okay.
Ben de nereye baksam bu var.
Çok tuttu ve çok sevinçliyim gerçekten çünkü Rosé dördü arasında şu son bir iki senedir yetenekli demeyeyim, hepsi yetenekli de daha em, arka planda olan üyeydi.
En yetenekli. Hmm.
Hani sosyal medyada olsun öbür öbür üyeler hep Rose'dan daha çok follower'ı oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
Ha.
Daha çok ilgi görüyordu. Rose biraz arka planda kalıyordu.
E şimdi çıktı ama solo kariyer mi yapıyor? Öyle mi?
Hayır. Üç, e, Blackpink'in evet bütün üyeleri.
Hepsi de yapıyor.
Blackpink ayrılmadı.
Şu an paydos yapmışlar.
Hala var.
Ha, tamam tamam anladım.
K-pop gruplarında zaten çok beğendiğim de o. Grup dağılmıyor ama bazen böyle bir
Hı hı.
Pause yapıyorlar.
mola veriyorlar.
Okay.
One Direction'da da böyle yaptılar.
Hı hı.
İşte seneye Blackpink'in bir comeback'i planlanıyor diye duydum.
Hmm. Bir de bak Amy Allen, Christopher Bro Brody Brown, Robert Blam Chayahead, Omar Fedi, Philip Lawrence, Bruno Mars, Tyrone Thomas, Henry Volta.
Neyse.
Kitap değil şarkı yazmışlar. <laughs> Evet, neyse. Um, genau bir de bir şey daha diyecektim. Bruno Mars Spotify'da dünya listesinde bir numaraya oturmuş.
Hı hı.
Hı hı.
Weeknd'le Taylor Swift'e geçmiş.
Hı hı.
Çünkü Die With a Smile de çok büyük bir hit oldu.
Hı hı.
Bu şarkıyla beraber yüz yirmi üç milyon ayda dinleyici.
Vay.
Şaka gibi.
Onu diyecektim. Bir de Billboard'da sekiz numaradan girdi ve sanırım bir bir K-pop female sanatçının ilk en büyük peak'i.
İlk. Hı hı. Hı hı.
Hatta yani inşallah daha da.
İlk giren. Hı hı.
Evet, bu kadar, ben data fact bu kadardı. Ama çok enteresan çünkü Bruno Mars bu yıl gerçekten hiç kendi şarkısını çıkarmadan altın yılını yaşıyor gerçekten.
Evet.
Bir de küçük bir fact de benden gelsin. Ben de çok az araştırdım. A P T'nin e, anlamını çünkü ne demek
Bir
Hı hı.
olduğunu.
oyunmuş.
Hı hı. Kore, Kore'den gelme bir Hayır hayır.
Kesin Squid Game'de geçen mi? <laughs>
<laughs> Ne deniyor?
<laughs>
Türkçesi ne oluyor? Trinkspiel. İçme oyunu mu?
Ha, evet içme oyunu.
Ha.
İçme oyunu mu deniliyor?
Ben böyle aşıkların oynadığı bir oyun gibi sandım.
Mm-mm. Partilerde olsun şey. Rosé de bir interview'da kendi de söyledi. Çok sevdiği, severek oynadığı bir oyunmuş arkadaşlarıyla.
Aa, okay.
Yazmış. Demişler sonra Bruno Mars'la bir şey yapabilir miyiz? Olur mu? Hı, aslında pek em, sanmamış.
Hı.
İyi neyse hadi bir soralım. Bruno Mars'tan sonra gelmiş ki bana bir üç şarkı gönder. Bakalım.
Onu ben de duydum.
Aa.
Sonra bunu seçmiş.
Ha ha. Sonra e, demiş ki bir dakika Rose, apathy ne demek?
Hı.
Rose bunu anlatmış, demiş ki süper, bunu yapıyoruz. Böyle bir oluşmuş.
Ha, bir oyun yani.
Bu bir oyun apathy.
As.
Um, A P T öyle sanırsam öyle söyleniyor. Apartment.
Hı hı. Apartmanın kısaltılmışı zaten aslında.
Evet.
Ben ben ondan geliyor sanıyordum zaten.
Apartman.
Neyse çok konuştuk, dinleyelim.
Evet,
<laughs>
Ama İngilizcedir galiba. E, Türk, e, Türkçe. Game Start. Çok tatlılar. Rose gerçekten güzelmiş ya. Hiç hatırlamıyorum Blackpink videosunda.
Ki sandığımdan çok değişik çıktı. Beklediğim.
Ben şeyi sevdim, çok catchy.
Evet, çok
<gasps> Çok güzel.
Ah Rose. Bruno Mars'a bak.
Çok tatlılar, çok yakışmışlar. Çok tatlı.
Çok catchy.
E, evet, çok güzel bir vibe veriyor video. Aha, Bruno'nun partı. Ya burası bana çok tanıdık bir yer, bir şey gibi geldi melodi.
Melodi olarak mı?
Melodi olarak çok tanıdık ve çok kendini direkt hissettiriyor.
Aa, öptü.
Bunlar beraber mi yoksa?
Yok.
Hiç bilemezsin.
Rose yirmi yedi yaşında mı ne?
E Bruno Mars da otuz beş çatlat, otuz beş taş çatlatacak.
Klip çok güzel, eğlenceli.
Ya bayağı İngilizce yani.
Now you know the game.
Sadece orası şarkı, Apatı dediği yer galiba kendi diliyle.
Sanırsam evet.
Bak hep İngilizce söylüyor. Bruno Mars coştu.
Burası çok güzel. Şarkının burası.
İşte ben dedim, demin dedim ya.
Aha, evet.
Tam bir pop melodisi. Çok iyi ya. <laughs> Klip gerçekten çok sweet.
Arkadaki harmonizleri duyuyor.
Aa.
Aha. Şarkıya daha çok şeyler geldi.
Tabii tabii.
Çok güzel.
<chuckles>
Öpüşecekler mi yoksa?
Ay, <chuckles> Eee, eğer öyle bir şey olsaydı K-pop dünyasında bir skandal olurdu.
Neden?
Neden?
Em, Orada biraz daha böyle bu konularda biraz o kadar açık değiller.
Hmm.
Aa, ben çok
Ama çok güzel şarkı.
Çok
Ya bir de bir şey
beğendim, evet.
güzel.
söyleyeyim mi? Die, Die With a Smile'la alakası olmayan bir şey.
Hiç.
Tam tersi.
Aklıma ben benim de o geldi. Duygusal bir şarkının tam tersine bir şarkı.
Ama Rose'un sesinin bu kadar güzel olduğunu ben dinlediğimiz Blackpink şarkılarından anlamadım. Harika, güzel, tatlı bir sesi var.
Ben size zaten sanırsam sırf bir How You Like That'ı dinle- dinletmiştim.
Vokal olarak en güçlerinden bir tanesi o mu?
En em, değişik sesi olan em, Rosé'nin.
Çok tatlı bir sesi var.
Hı hı.
Bir de ben İngilizce bilmiyor sandım Rose.
Na, hayır, aralarından sandım en em, İngilizcesi güçlü olan Rosé'nin zaten. Resmen em, çok iyi konuşuyor çünkü kendisi Avustralya'dan gelme.
Hmm.
Aa, o zaman bu
Hı hı.
O zaman ana dillerinden.
albümü merak ediyorum şimdi. Acaba başka featuringler var mıdır albümde?
Hı hı. Ben de çok merak ediyorum. Ve dediğin gibi
Ama şey anlayamadım demem lazım. sekiz kişi şarkı yazmış ya.
Aha.
Nereye A P T? A P T mesela kaç kişi beraber? <laughs>
Onu ben de evet, ona bakarsan şimdi em, söz olsun hani şey olsun o kadar hani basit demeyeyim de zor hani bir şey yoktu.
Şarkı o kadar büyük. Ya hayır,
Evet.
Hani çok eğlenceli bir şarkıydı.
hani lirik anlamında evet. Herhalde biri bir cümleyi yazmıştır, biri noktayı atmıştır. Hani şey Katy Perry'nin bir şarkısı vardı ya, Woman World, onu da on kişi yazmış ya.
Ha, evet.
Neyse ama şarkı çok güzel.
Çok güzel.
Ben
Çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
listeme hemen ekleyeceğim.
Çok pozitif enerji verdi. A,
Hı hı.
Evet hele soğuk günlerde.
klip klip de çok pozitif enerji verdi bana.
Aynen.
Klipte şey çok güzel. Hani Zeichentrick böyle şeyler koymuş ya, emojiler koymuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra kafaları kesik böyle hep aynı yere dönüyor.
Karikatür gibi böyle biraz. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Pembe tonu çok yakışmış şarkıya.
Bir dakika.
Ne oldu?
Blackpink.
Illuminati mi gördün?
Hayır. Pink ve siyah. Blackpink.
Aa, evet.
Çok büyük bir sıra erdik şu an.
Gönderme.
Bir şey çözdüm ama kendime şu an
<chuckles>
Evet.
kendimi çok zeki
Ama ama
Çok zekisin
hissediyorum.
golü
<chuckles>
Burak'cığım.
ama golü ben sana attım. Ben Pink demeseydim bilmeyecektin.
Evet, o da doğru. Team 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 var. Yani teamwork. Hayır, çok ben Bruno Mars'ın zaten sesini çok beğeniyoruz.
Evet, her şarkıya bir renk katıyor.
Evet, her şey em, sanırsam em,
Valla türkü de söyler o.
Büyük bir ihtimalle kendi em, yerini o yazmıştır zaten. Kendi, hayır, kendi söylediği em,
Aa, peki. Ha.
şeyi, yerleri.
You like dediği yer vardı bir yere üç kez tekrarladı bir yerde. İkinci şarkının ikinci girişinde.
Ha ha, ha ha.
Ama çok tanıdık geliyor ya. Sanki başka bir şarkıda hatta.
Bir de hiç büyük em, söylemedi de, hani announce da etmedi çıktığını.
Evet, promote hiç yapmadan güm diye çıktı şarkı.
Ha ha. Güm diye çıktı, hiç kimse beklemiyordu. Çünkü bu sene zaten Lisa'nın senesi deniliyordu herkese.
Hı hı.
Ama bekliyorlardı Rose albüm çıkartacağını.
Hani bekleniyordu evet. Konu ama ne zaman çıkacağını, çıkacak mı çıkacak mı, ne zaman bir şarkı çıkacak belli değildi.
Ama
Lisa'nın e, senesiydi bu. Lisa Rockstar'la çıktı. İşte M T V Video Music Award'da hatta e, ödül aldı sanırsam.
biliyorum ya.
E, Rosalia ile bir featuring yaptı.
Evet.
New Woman şarkısını.
Hı hı.
V M A's'te performans yaptı.
Evet.
Victoria's Secret mi oluyordu?
Evet.
Ha.
Mankenlik mi yaptı orada?
E, hayır, orada çıkıp performans
Orada performance yaptı.
Ha.
yapıyorlar ya.
Evet, oraya da hep böyle gelip dünya starları çıkıyor genelde.
İşte Cher'le birlikte, hatta Cher de vardı.
Cher kim be?
Cher.
Sanatçı var ya, yaşlı bir sanatçı.
Aha.
Bilmiyor musun? <laughs> Nein, egal.
Test ediyorum.
Neyse. <laughs> İşte ona, o yüzden herkes diyordu, aa Lisa'nın senesi. Birka-, bundan bir iki hafta önce Jennie çıktı. O da bir Blackpink'in bir üyesi.
Hı.
Hatta o grubun daha başı diye gör-, görülüyor.
Hı.
It Girl diye görülüyor.
Aralarında böyle rekabet var mı?
Hayır. Hiç, hayır, hayır, hayır.
Daha çok böyle evet.
Rekabeti sırf yapanlar fanlar. Hı hı.
Ha, kendi aralarında yok.
Kendi aralarında hiç yok. Kendilerini çok iyi support ediyorlar. Birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar.
Okay, okay. Çok ilginç.
İşte Jennie de çıktı. Mantra, onu dinledim. O güzel bir şarkı ama Jennie başka bir Blackpink um, üyesi.
Jennie'ni başka onun ismini. A, kızın ismi Jennie.
Kız, kızın ismi Jennie, şarkının ismi Mantra.
Benim
Hatta o da o da girdi um, Billboard'a ama bu kadar bu, bu kadar yüksek girmedi.
ama Blackpink'in daha çok yüksek şarkıları var değil mi Billboard'da? Mesela How Do You Like Me'di.
How You Like That? Bilmiyorum ama şimdi emin de olamıyorum ama um, um, okuduğum kadarıyla bu hepsini geçmiş.
Bir araştırmam lazım. Hmm. Ne güzel.
Allah Allah.
Ama Bruno Mars'ın etkisi var tabii.
Tabii ki o da var.
Ne büyük bir başarı. <chuckles>
Gerçekten çok büyük bir başarı. Neyse, puanlamaya geçelim.
Hmm. Ben çok sevdim ya. on puan veriyorum. <laughs>
Sen?
Ben sekiz buçuk veriyorum.
Tamam. Beni çok neşelendirdiği için, çok bana pozitif enerji yaptığı için ben on puandan üstü olsa on puan üstü verirdim hatta.
A!
Tahmin ettim.
Hı hı.
Evet.
E sonuçta Rose fark etti.
Şey yapalım ya. <laughs> Eğer bir şarkı o kadar hoşumuza giderse yıldız veriyoruz.
Ben vallahi verdim gitti.
O zaman yıldızı veriyoruz.
Hı hı.
Senenin sonunda
Golden Buzzer mı diyorlardı?
<laughs> senenin sonunda o yıldız, herkesin yıldız şarkılarını herkes bir tane yılın şarkı, kendi onun yılın
<laughs>
Tamam olur.
şarkısını seçecek.
Bence bu şarkıda pat- patlayacak. Ben öyle hissediyorum.
Ama o zaman yıldızları sonunda verelim. Senenin sonunda.
Hayır, o yıldız, şimdi verdiğin yıldız yıldız şarkı
Yıl sonu videosu yaparız.
Ha tamam.
Verdiğimiz yıldızlara.
şarkılarından bir tane senin yılın şarkısını, yani en iyisini seçeceksin.
Aa çok zor ya. Ya sonradan çektiklerimizde daha güzel bir şarkı gelirse?
Burak zaten bir daha yıldız mı verecek? Hayatın
Sanmıyorum.
Bakalım ya. <laughs>
dünyadaki ilk on puanı.
Evet, gerçekten.
Ben her ikinci videoda on puan veriyorum.
Ya üf.
Evet, sen ne verdin? sekiz.
Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk.
Hmm, okay.
O zaman bizi takip etmeyi unutmayın. Bir like bırakırsanız çok seviniriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de bu şarkıyı dinlediniz mi yoksa bizle birlikte ilk defa mı dinliyorsunuz? Yorumlara lütfen düşüncelerinizi bırakın ve bir dahaki videoda görüşmek
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
üzere. Bay bay.
Bye.